Merhabalar. Şimdi size lens takma çıkarma videosu hazırladım. Ellerinizi yıkayın ve kurulayın. Beni izlemeye devam edin. Lenslerimizi kabımızdan çıkardıktan sonra güzelce yıkıyoruz solüsyonumuzla. İşaret parmağımızın ortasına alıp diğer elimizi kirpiklerimizden tutuyoruz. Lensimizi çok güzel bir şekilde yanaştırıyoruz ama yavaş bir şekilde. Hızlı hareket etmenize gerek yok. Lensi gözümüze dokundurduğumuz zaman zaten vakum gibi çekecektir. Şu şekilde. Ve önce aşağıdaki elimizi bırakıyoruz. Sonra kirpiklerimizi bırakıyoruz. Lens bu şekilde çok rahat bir şekilde gözümüze oturmuş olacaktır. Şimdi diğer gözümüze takalım. Yine lens kabımızdan lensimizi çok güzel alıyoruz. Solüsyonumuzla da yıkıyoruz. Yine işaret parmağımızı alarak diğer elimizi kirpiklerimizden tutuyoruz. Panik yapmanıza gerek yok. Yavaş hareket etmeniz gerekiyor. Çok yavaş bir şekilde gözümüze temas ettiriyoruz gözümüze. Önce aşağıdaki elimizi bırakıyoruz ve şimdi de kirpiklerimizi bırakıyoruz. Dediğim gibi gözümüze çok rahat bir şekilde kendisi oturmuş olacaktır. Rahat bir şekilde lenslerinizi kullanabilirsiniz. Umarım faydası dokunmuştur.